Herkese merhaba dostlar, bugün yapıyorum. Bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün Suzuki'yi efsane dağ yollarına sokacağız. Fakat şöyle bir şey var. Harita yenilendi dostlar. Bu harita yaklaşık bir altı aydır bozuktu. Güncelleme gelmiş. Ben de güncelleme geldikten sonra ben de bir şeyler ekledim. Bayağı şey ekledim aslında. Hani normal gibi evet böyle viraj yollar var ama bu seferki e, normal toprak yol değil, asfalt yol falan var. Delikler var. Ondan sonra yolu uzattım. Normalde iki buçuk kilometrelik bir dayır bayır çıkma yolumuz vardı. Ben onu beş kilometreye çıkardım. Bayağı uzattım yolu. Bayağı zorlayacağız. Bakalım ne olacak. Sırtımızda ne var? Sırtımızda üç tona yakın bir yük. iki buçuk ton var. Şunların tanesi dört yüz seksen beş kilo falan yani öyle. Yani beş yüz kilo desek iki buçuk ton yük var. Bakalım ne olacak. Araba zaten biraz zorlanacak gibi ama bakacağız bakacağız bakacağız. Hadi bakayım. Suzuki yeni bir modumuz. Hatırlarsınız bundan bir on beş yirmi gün önce paylaşılmıştı. O zaman göstermiştim ben. Hani o zaman videosu çekmiştim. O günden beri aklımda. Aki'ye ben rica ettim açıkçası. Şu arkaya yük attak da bir şeyler yapayım diye. Aki de sağ olsun kırmadı beni ve yaptı. Hadi bakayım yola başlıyoruz. Bu harita bayağıdır bozuktu. Ya ilk dakikaları şey değil de sonrası bayağı zorlayacağız. Onu size söyleyeyim. Onur'um her zamanki bir yerinde aşağıda. Kalem müdürü. <laughs> Yapıştıralım aga. Araba güzel aga. Araba on numara. Yolu da güzel yaptığımı düşünüyorum. Yol bayağı özendim bu sefer. Normalde ben o yolları tek tek kalemle çiziyordum, tamam mı? Ama bu sefer farklı bir şey yaptım. Hani BeamNG bir önceki güncelleme değil de ondan önceki güncellemede yani sıfır otuz dörtte mi ne yol yapma gelmiş hatırlarsınız. O yol yapmayı kullanaraktan bir şeyler ekledim. İnşallah güzel olur. Bakalım neler olacak. Merakla başladım, gidiyorum yola. Yani yol bayağı efsane oldu diyebilirim. <laughs> Ne haber lan Onur? <laughs> Sen yolu görmedin değil mi bu sefer? Sen de görmedin. Normalde ben harita, Allah işte lan iki tanesi. Neyse şuraya gidelim orada. Normalde ben harita yaparken Onur e, şey yapar, izlerdi beni. Bugün aa, izlemedi. Başka işler hep oldu. C S oynuyordu. Bu yüzden yolu bu sefer Onur da bilmiyor yani. Bu sefer herkese sürpriz. Bu yol eskisiyle aynı. Burası değil. İleriki bayır asıl olay yani başlıyor. Oha oha dur lan. <laughs> Yavaş. Bir ton düşünce araba şahlandı aga. Bayağı hızlandım. <laughs> Yalnız yollar da böyle güzel olmuş lan. Böyle mi yapsaydım lan? Vallahi bu yol da güzel olmuş. Yalan değil. Şurada ben bir yenileyim arabayı aga. Ha. Devam ki. Kalk kardeş artık git hadi git. Yollan. Yolla. Bir taksi yolla. Araba yolla. Yalnız araba bayağı güçlü bir şey olmuş lan. Gaza basma pati çekti daha demin. Normalde pati çekmez bu araba kolay kolay. Hop nasıl esiyor ama. <laughs> Bakın şimdi. Tık freni bir koyuyorsun önü yere değiyor. Anladın mı? Niye? Arkada deli gibi ağırlık var. Bayağı ağır. Arkası. Al düşün işte. Düşer oğlum, olur öyle şeyler. Normalde bunun daha uzun da koyacaktık da onu da belki birkaç gün sonra yapılabilir yani güncellemeyle. Şimdi kısa koydum arkaya. Çünkü Allah.
Düşüyorlar abi. <laughs> Çok da zorlamamaya lazım. Bayağı bayır çıkacağız çünkü. Bayağı dik bayır çıkacağız. Hani normal bir yola çıkmayacağız. Bayağı dik yola çıkacağız. Bak sağ taraftan başlıyor. Şöyle yola giriyoruz dostlar. Hadi gazabımız mübarek olsun. Yavaş yavaş yükselecek. Mesela bir seviye, iki seviye, üç seviye, dört seviyede yol biraz yükselecek. Bu yol böyle asfalt yapılmışçasına ama asfalt daha dökülmemişçesine veya asfaltlı bir şey böyle üstüne toprak gelmişçesine düşebilirsiniz. Altta asfalt var. Normal asfalt atıldı. Bu ee, şey yani asfalt dökülmüş. Üstüne ben biraz kaysın diye araba toprak attım. Yani biraz kaysın diye toprakladım yani. Önünde yaptık yani. Bize deriniz kardeş, bize deriniz. <laughs> Buradan muhtarıma selam olsun. Ne biçim yol yaptırıyorsun lan muhtar. Ha, yamuklar falan var. Yol niye yamuk? Ben bunu anlamadım abi. Her şey yaptım, bu yol yamukluğu niye yaptım onu hatırlamıyorum ya. Araba bildiğin yamukmuşum. <laughs> Bu arada dur yolu göstereyim bak şimdi şöyle göstereyim size bak. Bak şöyle bayır çıkacağız, gördünüz mü? Yavaş yavaş yükseliyor. Bak yavaş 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 yavaş. Ta şuraya kadar gideceğiz ama her gittiğimiz yol biraz öncesinde özendirecek bize, öyle diyeyim size. <laughs> Ulan ne kadar zorlayacağız daha arabayı. <laughs> Hadi bakayım Suzuki. Akar. Yenilesem mi lan arabayı? Dur yenileyim. Sırtındaki yük düşmesin. Lan yük düşüp düşüp durma vallahi saçını başını yolarım ha. Ben altı tane koyacaktım. beş tane koydum gene düşüyor. Çünkü yol yamuk. Bak. Yol yamuk aga. Buralar yamuk yapmış. Grader yamuk geçmiş. Yamuk geçiyor burada böyle hafiften. <laughs> Zorluyor zorluyor. Devam ki. Hmm. Hadi bakayım. Hadi aslan. Aa kaldık. İşte toprağı bu yüzden koydum. Eyvah ko. Kaldık lan. <laughs> Onu ne yapacağız oğlum? Daha burada kaldık. Gidemeyiz ki. <laughs> Bir daha zorlayacağım. Eğer geçmezse dört şeker çok şeker alacağım aga. Yapacak bir şey yok. dört şeker özelliği ekledim bu arada arabaya. Ne olur ne olmaz. Hadi bu sefer yavaş geldim diye belki şey olmuş olabilir. Şöyle gideyim aga. Tamam mı? Git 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 git. Şuradan kaptırsak herhalde hızlanır gibi. Dur şimdi yavaş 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 yavaş. Hadi bakayım agam. Al lan vites ikiye gir. Lan vites gir. Heh. Ver coşkuyu. Hadi bakayım. Toprağı fazla atmışım lan olur. <laughs> Araba gitmiyor. Anons atmıyor. Zıplama lan. Allah. Allah. Hadi aslan. Hadi koçum. Hadi. <laughs> Zıplaya zıplaya ama çıktı mı çıktı. Neyse düşenler bizden değildir bu dakikadan sonra. Biz yola çıktıklarımız yolda bulduklarımız değişmeyiz aslan. Hadi bakayım. <laughs> Bayağı zıpladı araba. Düşsün ki rahat çıkayım. Yoksa çıkamayacağız anlaşıldı. Buradan şöyle yavaş yavaş virajlara gire gire gidelim bakalım. Hmm, dur yavaş sakin. Sakin sakin.
Eyvah ko. Dört çeker al bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi aslan. Hadi. Hadi. Allah. Hadi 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 hadi. Döndü lan. Vallahi döndü. Adam adam. <laughs> Zıplayak arkada. Arkada zıplama oğlum, önde zıpla. Arkası zaten ağır olduğu için önü tutmuyor. Dört çeker aldım şu an. Dört çeker çok şeker bir şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Üf. <laughs> Ne güzel sallandım ha. Gibi o sallat var ya. Adam öldürür. Ha. <laughs> Şöyle yapayım. Ha. Şurada arkası da gözüksün. Yardır kardeş. Hadi. Hadi lan. Oo kaldı. Eyvah. Buradan. Hı. Kalkar mı? Her şeyiyle kalkar diyor. İyice yüklesin. Hadi. Yok yok kalkmaz buradan. Burada ne yapacağız? Yavaş. Şöyle yaparsak herhalde kurtarır gibi ya. Onu kurtarır mı? İyice yüklesin. Yok abi yok. Boşa kalıyor. Hadi lan. Hadi biraz daha. Onur zıpla. Anasını satayım. Duvara tırmanıyor. Olmadı. <laughs> Tutmaz abi tutmaz. Şuradan kaptırsak. Şöyle. Vites gitsen lan araba. Yürü. Bir iyice yüklesin şunu. Bak çıktı. Ama bu sefer araba vitesten çıktı lan. Abi tam gidiyordu ya. Hadi. Hadi aslan. Yok abi çıkmadı. Harbi çıkmadı. Oo. Ne olsun oğlum? Ne yapayım gitmiyor. Aa çıktı. Çıktı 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 çıktı. Çıktı. Oh my god. <laughs> Ön kaldırarak çıktı. Manyak lan bu. <laughs> Delirdi lan iyice. <laughs> Yalnız yollar nasıl olmuş Enur? Yollar efsane olmamış mı? <laughs> Bu sefer bayağı özendim bu yola. Bayağı özendim. Lan tabi lan kaç saattir uğraşıyorum. Yaklaşık bir buçuk saat iki saattir bu yol için uğraşıyorum dostlar.
Lan burası çok dik yapmışım lan. <laughs> Oha. Dört çeker olmasa burada çıkmaz mesela. İmkansız. Denesek mi sadece erkeklerle? Hı. Hı. Tamam bir dakika. Hı. Deneme. <laughs> Niye ya? Bilemeyiz, çıkar mı çıkmaz. Sadece arka iteri alacağım. Kalırsa dört çeker çekeriz. Sadece arka iter dostlar. Normalde, normalde bu haritada biz şu soldaki yoldan çıkıyorduk mesela, tamam mı? Bu soldan direkt bir yol bağlanıyordu. Yoldan çıkıyorduk. Bu sefer yolu uzattım. Dağları gezdirdim böyle biraz. <laughs> Bak buradan sonra yol asfalta bağlanıyor. Yani buraya kadar toprak ağırlıklıydı. Bundan sonra biraz daha asfalt ağırlıklı yol. Bak görüyor musun? Asfaltı mis. <laughs> Orada toprak ağırlıklı. Çünkü burası çok dikleşiyor artık. Burada toprak biraz sıkıntı olabilir. Yani geri toprak var da onun kadar değil yani, az. Burada az toprak var. Daha az kaysın diye. Onu nasıl yapıyoruz biliyor musun? Normal yol yapıyorum. Üstüne iki tane de toprak yol atıyorum. Üç tane toprak yol atıyorum. Ne kadar çok kayması istiyorsanız o kadar çok toprak atıyorum ki kaysın. Mesela burası asfalt olduğu için kaymıyor tabii. Daha az kayıyor araba. Derken araba... Lan lan dur dur dur. Teker boşa çıktı. <laughs> Boşa çıktığı için tabii ki. Şimdi bir dakika, şuradan sağdan sola sıfırlasak kendimizi. Tamam mı? Lan niye boşa düşüyorsun lan? Yok, al dört çekeri. Lan yürü lan. Dur şimdi şöyle gel geri. Hadi asfalt. Hadi be oğlum. Çıkamadık. Bayağı dik ya. <laughs> Burası hiçbir şey oğlum. İleride öyle bir yollar var ki. <laughs> Daha buralara şükredeceksin, öyle diyeyim sana Onur. <laughs> Şuradan yardırarak gitsek çıkar gibi. İç, iç makine nasıl çıktı buraya? Oğlum sen ne sandın lan? <laughs> Onları da ben sürdüm. Hmm, yukarıdan aşağı doğru, anladın mı? Aşağıda yukarı çıkmadılar. Yukarıdan aşağı doğru yapa yapa indiler. Hadi aslan. Hadi. Çıktı çıktı. <laughs> Nasıl salladı bak, görüyor musun? <laughs> Ulan sırf şurası sallasın diye buraya kaç tane çukur attım. Çukurun üstüne yol yaptım. Yol yol. <laughs> Ne çıktı. Oh. Şurası bile beni ne kadar uğraştırdı ya. Şurada bir hata vardı haritada. Ulan şurayı yapabilmek için. Üf. Üf ne uğraştım var ya. Şimdi bir de şöyle bir şey var bende. Bir işe başlayınca bitirene kadar devam ediyorum, tamam mı? Abi uğraş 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 uğraş. Bir süre sonra dedim ki ulan iptal mi etsem dedim lan, ne kadar çok uğraştır dedim. Ama yıkılmadım, ayaktayım. Üç tane şeyim yükümle baş başayım. <laughs> Şimdi devam ki.
Aa üç değil artık. iki tane yükümle baş başa. <laughs> üç iptal. Ana ben sana bir şey söyleyeyim mi Onur? Dedim ki en çok zorlanacağım yol burası olur dedim yaparken. Şuradan bu araba nasıl çıkacak lan dedim. Şurası zikzaklı oldu ya. Tekte çıktı ya lan. Adam bildiğin tekte çıktı. Vallahi tekte çıktı. Neden? Yük kalmadı. Şöyle yüklerimizi yenileyelim bir kere. Hı. Şunu göreyim bir daha da çıksın. Hı. Şimdi. Evet, toprağa başlıyoruz Onur geri. Bak normalde soldan yol yapmıştım dostlar, tamam mı? Şuradan asfalta götürmüştüm. Sonra dedim ki buradan kolay olur dedim. Bir daha toprağa soktum sonra. <laughs> Bu sefer bayağı toprağa soktum baba. <laughs> Asfalt da yok. Asfaltın üstüne toprak dökme değil. Sadece toprak. <laughs> Bize deriz, bize deriz. Anladın mı? Hadi bakayım aslan. Hmm. Buradan yavaş geldik. Çok yavaş geldim, o yüzden çıkmadım. Normalde çıkar çünkü orası o kadar da değil. Hadi bakayım. Döke döke geldim. Ne döke döke geldim oğlum? Kendi düşüyorlar. Hadi lan. Çıktı be. Çıktı çıktı. Ana rahat çıktı lan. Ops ops rahat çıktı derken <laughs> araba yan taraftan yükü zor zor tutuyor. Diyor ki gitme. Gitme kal ve burada. Şurada yanımda. Sana hayran olurlar. Gitme lan burada. <laughs> Ve buradan da yola bağlıyoruz. Hadi bakayım. Hadi geçmiş olsun. Ana yola çıktık artık da. Oğlum burada niye kayıyorsun? Burada kayman gerekmiyor ki. Burada kayma. <laughs> Allah Allah. Buradan sonra içten süreyim biraz da. Ha? <laughs> Gidelim. Bir taş attım pencereye. Acaba niye kayıyor? Niye kayıyor acaba? Ne bileyim ben. Anlamadım ki. Kayıyor işte. Kendi köfteliğine kayıyor. Yavaş yavaş gidelim. Aa, buradan şöyle. Devam ki. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Korkma, korkma, korkma. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir dakika lan, biz buradan mı gidiyorduk lan Onur? Bizim yolumuz burası mıydı lan? Bakayım. Yok burası. Oho oğlum bu nasıl bir yol? Lan bu bizim yola bağlanıyor. Ana bizim yola bağlanan yol. <laughs> Lan <laughs> adamlar eski yolumuz burası dostlar bakın. Ben eskiden buradan çıkıyordum işte bak şu yoldan. Bak şu yoldan. Böyle çıkıyordum. Şimdi buradan inmeyek diye bak buradan böyle soldan çıkıyordum. Ağaç koymuşlar. <laughs> Kaçak yol yapmışlar. <laughs> Adamlar oradan çıkması diye adamlar ağaç çekmişler. Ağaç da hızlı büyümüş. Ne kadar hızlı büyüyen ağaç maşallah maşallah. Hoppa şimdi şuradan şöyle yavaşça gidelim. Burada dikkatli gitmemiz lazım.
Çok dikkat etmemiz lazım. Yavaş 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 yavaş. Buradan soldan da gitmemiz lazım. İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur valla. Bir dakika. Sırtımdaki yükler bir düzelsin bir kere. Heh. Yavaş yavaş gidelim. Nın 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 nın. Yavaş. Çukurları girince direksiyon bir tık yapıyor böyle, ne kadar tatlı oluyor. Sakin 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 sakin. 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 Easy boy. Yavaş. Araba bir anda hızlanıyor valla. <laughs> Oha ne oldu lan? Nasıl bir çukura girdim ben, öyle öyle bir ses çıktı ki. Yavaş oğlum yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hayvan anlamıyor da yavaştan. <laughs> Allah kayma. Ama bu yolu seviyorum ya. Hıçkırık tuttu. <laughs> Hıçkırık niye tuttu beni şimdi ya? O yoldan geri inmek de var aslında. Arkamızı yük alıp oradan bir de geri mi insem? Hem videosu da olmuş olur. <laughs> Ne bileyim bir kamyonla buradan gitmek vardı. Aa ne güzel olur lan bir kamyonla burada gitsek. Vallahi olabilir ha. Yolanı yolan inersin. Ne güzel işte oğlum. Mis gibi. Hmm. Yavaş yavaş gidelim. Oh. Yemin ediyorum şöyle bir yol yaptırmak istiyorum ya. Sürekli böyle virajlı bir yol olacak, tamam mı? Bayağı keskin virajlı ve toprak yol böyle. Hani zorlayacak arabaya. Virajlı virajlı. Eskiden vardı. İlk benim kanalda köy evin tadilat yapıyoruz. İlk videolar. İlk videoları. İlk sezonki yani şeyi. O yol benim çok hoşuma gidiyordu. O yol bozuldu. Onu bir düzeltse var ya. on numara yol yemin ediyorum böyle. Tam istediğim gibiydi böyle. Yaptın işte yol. Yok benim yaptım. Şimdi oyunun kendi harita moduyla yaptığım için her şey açık olmuyor. Yani tam istediğim gibi olmuyor. Biraz daha güzel olabilirdi. Ama elimden bu kadar gelebilir. Yani daha iyisini yapabilirim ama daha o çok uzun bir zaman istiyor böyle. Yavaş. Aa. Araba niye bağırıyor oğlum? Bağırma motor, bağırma. <laughs> Motor bağırma motor. Sakin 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 sakin. Aa. Normalde mesela ben eskiden burada da yol yapıyordum. Yani bu harita güncellemeden önce şuradan yolu alıyordum. Burayı böyle uzatıyordum. Buradan döndürüyordum. Buradan bir daha döndürüyordum. Buradan bir daha döndürüyordum. Böyle indiriyordum. Bu sefer yapmadım. O yolu çok uzattım diye burayı yapmadım mesela. Ama yapsaydım keşke derim şimdi. Daha uzun olurdu. <laughs> Sakin. Buradan şöyle dönelim. Aa. Ver coşkuyu aslan.
Of ne güzel zıpladı araba. <laughs> Ne ne yaptı? Eyvah dur lan, yavaş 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 yavaş. Allah Allah Allah. Oo iyi kurtardım lan. Onur buradan döner mi lan buzda? Onur ananı satayım araba. <laughs> Araba yere sürte sürte dönüyor. <laughs> Seslere bak. Şuradan zıplatayım bir kere. Tak. Oba. Hmm. La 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 la. <laughs> Lan nereye takıldın? <laughs> Oğlum. <laughs> Yalnız baksana ne güzel yere tam çıktı. Bak tekeri görüyor musun Onur ya? Kalite kardeş, tekeri tam nereye denk getirdim. Oğlum biz bu işi biliyoruz ha. <laughs> Bir şey demişler, ne demişler? İşi bileceksin, işe etmeyeceksin. Şimdi şöyle çıkalım buradan. Çıksana lan araba. Ha? <laughs> Zar zor çıktı araba. <laughs> Kalite marka kardeş, kalite. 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 Hop şuradan. Şu dağlara taşlara çıksam lan. Yürü lan araba. Nereye takıldın oğlum? Harbiden şu ön taraf takıldı değil mi gitmiyor? Dur geç ya. Oğlum o kadar değil, o kadar değil. Ha. Şöyle manzaraya karşı bitireyim diyor. <laughs> Tarzımız olsun Onur, tarzımız olsun. <laughs> Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz şekilde devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.